Şimdi çok sayıda seyircimizden gelen bir soruya cevap vereceğiz. Bu kitaplar nelerden bahsediyor diyorlar. İbrahim Müteferrika'nın sağlığında basılan kitap sayısı 17. Post müteferrika dediğimiz müteferrika sonrası dönemde kaç tane Turgut abi?
Efendim?
Müteferrikadan sonra matbaasında basılan 4 mü 5 mi?
Ha, şimdi müteferrikadan sonra
O tartışmalı çünkü.
Bir tane basılıyor.
Hayır.
şeyin Rumeli Kadısı İbrahim ve Anadolu Kadısı İbrahim.
Kadı İbrahim'e basılıyor. Ha, İbrahim.
Siz de bunu yazınızda İslam Ansiklopedisinde Ahmet Refik Bey'e bağlıyorsunuz.
Hı hı.
Fakat başka bir hocanız Anadolu Kadısı yoktur diyor.
Çok yanlış var.
Hı.
Onu siz, ben bilmiyorum.
Anladım, bakarız ona. Yani şimdi bu 18.
Çünkü kitaplar burada. Çok yanlış var.
yüzyılda matbaa geldikten sonra İbrahim Müteferrika sonrasında basılan kitap sayısı 50'yi geçer mi abi?
Hayır, geçmez
Hayır, 17
Geçmez.
olur mu?
kitaptır.
Yani
24 tane canım.
17 kitaptır. Müteferrika 17'dir.
yok yok, yalnız müteferrika demiyorum.
Ha.
Müteferrika artı mühendishane.
Mühendishane, ha mühendis, şimdi
Üsküdar.
Mühendishane nedir onu da söyle Erhan.
bir dakika.
Mühendishane bugünkü İstanbul Teknik Üniversitesi. Yani
Mühendishane yani matbaa.
Hasköy'deki, hayır.
matbaası var onun bir de. Ha, matbaası var.
Matbaası, ha onu söyle.
Orada bir matbaa var. Müteferrika'nın son basılan, yani şu Vauban vesaire basıldıktan sonra şeye taşınıyor. Hasköy'e taşınıyor. Hasköy'den sonra Üsküdar'a, Üsküdar'dan sonra Beyazıt'a, Beyazıt'tan sonra Sultanahmet'e. Bu kadar. Şimdi şeyi şöyle isterseniz,
Şimdi kitapları ben tek tek göstereceğim.
peki
Müteferrika sonrası,
Müteferrika sonrası basılan kitaplar,
yani o matbaada basılan, müteferrika matbaasında.
hayır, Müteferrika matbaasında basılanlar, biri bu.
Nedir bu? Nedir bu?
Bu birisi Fenne Muhasara.
Ama bu 1784'ten sonrakiler mi?
Boban.
Evet, tabii.
Ha yani
Hayır, hayır.
Ama aynı harfler.
hayır, aynı tap kullanılıyor. Şimdi Müteferrika 1747 ölüyor. Matbaa Kadı İbrahim Efendi'ye devrediliyor. Fakat onlar bir kitap basabiliyor.
Bir kitap basıyor.
Bankunlu basıyorlar.
Bir tane basıyor.
Sonradan 1784'te yeniden açılıyor.
Açılıyor.
Orada kaç kitap basılıyor?
Ondan sonra işte ondaki şeylerde söyleyeyim size hemen isim olarak burada. Tabii biraz isimleri uzun.
Yok, sayı olarak söylesin.
Evet efendim, sayı olarak söyleyeceksek şöyle söyleyeyim size.
Neyse 7-8 tane.
Hayır hayır. Şakir, Sami Şakir Suphi, İzzi, İrabül Kafiye, Fenne Harp, Fenni Lahım, Fenni Muhasara.
Hı hı. 6.
6 tane.
Ondan sonra şeye geçiyoruz, Hasköy'e geçiyoruz.
Ha, yani 6, bir orada 7, 24 tane kitap basılmış.
O kadar.
17-23.
Ha bakın o 16 ve 17,
24. Bir de 62'de basılan var. 1762'de bir, hayır 1762'de bir kitap basılıyor.
Çok sonra ama evet. Hurufat aynı mı?
Aynı hurufat.
Yani harfler.
bakın Hasköy'e kadar aynı hurufattır. Bunlar hepsi bir Yahudi Yanos'un hak ettiği huruf. 12 ve 16 puntoluktur. Harflerdir. Bu harflerin kimin hattıyla elinden çıktığı belli değildir. Bir rivayete göre İbrahim Müteferrika'nın kendi yazısından Yanos adlı Hakkak, Jakob Aşkenaz, bu Polonyalı bir Musevi, o sırada İstanbul'da bulunuyor.
Kendi. Hakkak.
Belki de İstanbul'daki Yahudi matbaacılıktan kalmış birisi.
Matbaasını.
Matbaanın çoğalması Üsküdar matbaasının kapanmasından sonradır.
Hangi sene? Yaklaşık
Kabakçı isyanı değil mi? Kabakçı isyanı
Kabakçı isyanı.
Kabakçı.
O
1807.
1807.
arada çünkü özel Rum matbaaları oradan Üsküdar matbaasından adam almaya başlıyorlar. Alınca birdenbire izne tabi oluyor matbaa.
Hmm.
Daha sonra yani Beyazıt'a geldikten sonra matbaalar çoğalmaya başlıyor.
Turgut abi ilk matbaa İstanbul'da ne zaman?
İşte
Müslümanlar dışındaki, Türk dışında.
Türk
ha o muz tabii
Musevilerin herhalde.
İlk
bakın.
1493.
Şimdi tabii bize paldır pat diye olmadı bir. Önce bir Yahudi matbaası var. Yahudi matbaası tam tarihi ise
1493 diye biliyorum ben.
1400'ler.
13 Aralık 1493.
Evet.
Yani 2.
4, evet.
Beyazıt dönemi, Fatih'in oğlu.
Bu Yakob ben Aşer'in işte bildiğiniz daha evvel de söylemiştik bunu. Bastığı Arba Turim diye, yani Yahudiliğin ilgili bir kitap. İlk kitap o.
dini kitap yani.
Dini kitap.
Yani İstanbul'da basılan ilk kitap,
Bizde lügat, evet. Hayır, o bir kitaplar Rumların ve Ermeni, özellikle Rumların bastığı paradoksal çeşitli şeyler.
Ama Rumlar 17. yüzyıl. Daha sonra yani.
Daha sonra tabii. Şimdi bakın şöyle,
hayır, İstanbul'da basılan ilk kitap 1493.
Yahudiler.
13 Aralık 1493.
Hah, Yahudiler tarafından basılmış.
Yalnız bu, evet, İbrani harfleriyle basılmıştır bu kitap.
İbranice. Ha.
<coughs> Bu kitap çok 1900, onu da söyleyeyim size.
Sonra Ermeniler ve Rumlar.
1966'da bu ortaya çıktı zaten bu kitap. Şimdi de Studia efendim Rosantaliana kütüphanesinde mevcutmuş bu.
Bir kitap var.
Tek dünyada.
Bir kitap var.
Tek.
Bu bir sonra bastıkları ama ilk kitap bu. Bunun bu Yahudi alfabesiyle ve İbrani diliyle, yani İbrani diliyle basıldığı için daha sonraki kitaplar gibi için tarih yok.
İbranice.
Ebced'e göre birkaç harfle bu uzun yıllar bunu tartıştılar aralarında. Şöyle mi okuyacağız bunu, hesabını bilmiyorum. Ama sonda verdikleri kararda 4 Tebet 5254, 13 Aralık 1493. Bu da David ve Samuel Mehmiyas kardeşlerin İstanbul'da yerinde tam kesin olarak bilmiyoruz.
Peki abi bu peki ilk İbrani matbaası mı? Yani Avrupa'da İbranilerin matbaası var değil mi?
Bu hayır, daha
Daha önce.
sonra yayılıyor.
Hayır hayır. Şimdi İstanbul'da Yahudiler matbaa kurmadan önce Avrupa'da matbaa kurmuşlar mı?
Var tabii onların orada.
Ha yani var.
Ama Selanik'e, ama İstanbul önemli bir adım oluyor.
İstanbul.
Arkasından Selanik geliyor.
Hayır hayır şunu diyorum mesela Venedik'te, Almanya'da vesairede Yahudi matbaası var mı bizden Türkiye'dekinden önce?
İspanya'da yapmışlar.
Yoksa Yahudiler de ilk İstanbul'da mı başlamışlar matbaacılığa? Yani o konuda bir şey duydun mu?
Şimdi tabii onu onların tabii yaygınlaşıyor matbaa. İspanya'dan kaçanlar zaten matbaaları şey.
Hmm.
Bir de yasak denen bir şey var.
İspanya'da var mı? İspanya'da var mı matbaa?
Var tabii var.
Şeyde ha,
Onu soruyor, evet.
İspanya'da ha
yani
Onu soruyor.
var, matbaa var.
Yahudi.
Hı.
Tabii bizi ilgili aslında İstanbul'daki ilk matbaanın bir Yahudi matbaası olması lazım.
Tabii.
Olduğunu söylemeye çalışıyoruz.
Yani matbaanın icadından aslında 41 sene sonra Türkiye'ye matbaa geliyor. Yani Türkiye, yani aslında matbaa Türkiye'ye geç gelen
Evet.
Tabii bizim matbaamız geç geliyor.
İslam matbaası, Türk matbaası. Bizim matbaamız tabii. Ermeniler daha sonra açıyorlar.
Sonra tabii Ermeniler
1567 miydi? Kaçtı onu?
hangisi efendim?
Ermenilerin 62'de
1562. Abgar, Tıbir'in o Pok, yani Ermeni alfabesiyle ilgili bir kitap basıyorlar.
harfleri.
Daha sonra 1742'de de ilk Ermeni harfli Türkçe kitap çıkıyor İstanbul'da.
Rumlar
Ve matbaalar çoğaldığı bir dönem.
Yani önce Yahudiler bizim topraklarımıza matbaa kuruyor. Ardından Rumlar kuruyor.
Arkadan Ermeniler kuruyor.
Hayır, Ermeniler.
Ermeniler kuruyor.
Hayır, Ermeni. Üçüncü olan Rumlar kuruyor.
Ardından Rumlar kuruyor.
Rum matbaası
Rumlar da 1600'lü yıllar değil mi? 1617 filandır öyle.
neyi, şeyi mi basıldı?
Rum matbaasının tarihi 28.
Ha 1628, 6 Ocak 1628. Fakat Rum matbaası, Rumca matbaa biraz Rum patriğinle de ilgili bir şey. O yani 1536 civarı yanılmıyoruz. Cyril Lucaris meselesi vardır. Cyril Lucaris biraz protestan eğilimli bir patrik. Çünkü Rum matbaası Metaxas'ın, Nikodemos Metaxas, Bayol Koleji'nden mezun birisi. Öyle şey bir adam değil. Uzun sürede İngiltere'de kitapçılık yapıyor. Kitapçılık yaptıktan sonra bunu Patrik İstanbul'a davet ediyor. İstanbul'a İngiltere, Londra'da bastığı kitaplar ve büyük bir tezgahlar, makine, matbaa makineleri, hurufat vesaire getiriyor.
Hmm.
Getirdikten sonra bu sefer gümrükte bizimkiler kuşkulanıyor bundan.
Ha.
Orada bir kuşku var.
Ne getirdi?
Ha nedir bunlar?
Ne bunlar?
Ne bunlar? Ne bunlar? Ondan sonra gayet gariptir. Metaxas'ın kurduğu İstanbul'daki matbaa hem Fransız sefaretine hem İngiliz sefaretine yakın bir yerde.
Hmm.
Bir kira evinde kurulduğunu biliyoruz orada. Çünkü
Yani İbrahim Müteferrika matbaasını kurmadan önce 3
önce 3
Üç milletin.
değişik milletin matbaası Türkiye'ye girmiş.
matbaası Türkiye'de. Demek Türkiye'de 15.
Ha.
yüzyıldan beri kitap basılıyor.
Peki kaç kitap basılmış?
Yani
Biliniyor mu?
O ayrı konu var. Olur mu bunlar?
Biliniyor mu?
Tabii tabii. Şimdi Grek bibliografyası çok güzel yani. Ermeni bibliografyası, bizim bibliografya. Bizim bibliografya rahmetli Seyfettin Özege biliyorsunuz yaptıydı.
hı hı.
Evet.
Bakın burada onu da anmadan geçmek istemiyorum. Çünkü o kitapla uğraşan herkesin ustası odur.
Evet.
Evet.
Bu adam tek başına ve benim komşum Fatih'ten bir kere.
Hı.
Aramızda 500 adımlık bir şey. Bu adam Türkiye'de hiçbir kurumun yapamadığı, ne Milli Kütüphane'nin ne yaptılar, başladılar, bitiremediler bile hala. Biliyorsun. Ha, isim, şahıs, yazar ismine göre bir kataloğa Müjgan Hanım başlattı galiba birisi.
Evet.
Bitmedi katalog. Kim bitirdi bunu?
Açta kaldı.
Bunu Seyfettin Bey yaptı.
Seyfettin Bey.
Ama hatası vardır, sevabı her şeyin beşer olabilir orada.
Sen Seyfettin Bey'i de tanımadın değil mi Erhan?
Kaçta vefat etti Seyfettin Bey?
Ben tanıdım.
Abi
Enteresan bir şey sorardım. Turgut abi. Cevabı bir yazar bir zarfa koyar yazılı verirdi.
sen yaşlı olduğun için onları tanıdın abi.
Seyfettin Bey'in kitapları biliyorsunuz.
Kimseyi tanımamış.
Seyfettin Bey'in kitapları Erzurum'da geçen
Erzurum'da.
Erzurum'da evet.
sene açıldı kütüphanesi.
Kataloğu var.
Şimdi hala elde kullandığımız sahaflarda Perşembe günü bir kişiye bir fasikül satılırdı. Cuma, Perşembe gününden evvel basıldığı halde kimseye kimse alamazdı onu. Ben iki tane almak istemiştim, onu da alamadım.
Özege kataloğunun mu?
Fasikül fasikül çıktı
Fasikül satılıyor yani.
O fasikülle çıktı.
kendi parasıyla. Fasikül fasikül çıktı.
Hatta İsmail Bey basmıştı onları.
İsmail bastı, başkaları birkaç matbaada basıldı onlar sonra.
Galiba evet. Bir ara evet.
Bizim şeyde Enderun da ismi çıktıydı arada
Hmm.
Evet.
sırada onun şeydi, İsmail Bey'in de.
Sonra ciltlendi o.
Sonra işte elimizde bizim bilgimiz o.
Hı hı.
50 bin küsur kitap var, eksikleri vardır, tamamlanıyor vesaire. Şimdi göster.
Ve tek başına yaptı bu adam bunu.
Yani
Bunu tek başına, bakın.
Rahmet et, devletin yapamadığını yaptı tek başına.
Geçen gün acı tarafı şudur.
Şeyde.
Bunun bütün evdeki arşivi Nedret'te bugün. Biz bundan 2 hafta evvel, evet Turkuaz Nedret'te, iki hafta evvel Atatürk Kütüphanesi'nde bir Seyfettin Özege günü şey oldu.
Turkuaz Nedret.
İşte ben de orada konuşmacıydım. Ne yazık ki mektuplarından tutun da her şey orada sokağa atılmış. Evde öyle boş duruyor. Fatih'te eski tramvay durağının yanındaki bina enbiyini sokak 4 numara. Harika bir ev. Ve zaten Seyfettin Bey hep ömrü billah Fatih'te oturmuş. Fatih'in dışına çıkmış birisi değil. Ben yani uzun boylu, pek fazla konuşmayan, hiçbir yerde çay kahve içmeyen, kendine göre o Savm-ı Davut denilen bir tür oruç tutan bir insandı. Çok uzun boyluydu. Son yıllarında 81 yaşında öldü sanıyorum. Neredeyse 90 derece olmuştu ve hala kitap taşırdı.
Evet, iki büklümdü. Kitap taşırdı.
Hala kitap taşırdı.
Uzun boyunu fark etmez dedi. İki büklümdü.
Şimdi oradaki belgelere göre peki 50 bin cilt kitabı nasıl Seyfettin Bey? Konumuz değil ama açıldı diye ben yani şeyse anlat.
Fişledi.
Lütfen.
Hayır, bütün şu kitaplar içi koskoca bir zarf var, bunların içinden çıkabilir. Bu şu getirdiğim iki kitabın içinden de kolay kolay çıkılacak şeyler değil bunlar. Yani baskı tarihi olarak. Öğrendik ki bazı kitaplarının sandık numaraları var. Demek ki evde değil bir takım sandıklarda tutuyormuş şeyleri, kitaplarını. <laughs> Mesela bir zarfın içinde diyor bir mecmua atıyorum işte 32. sandıkta diyor onlar. Demek ki o eve sığmaz 50 bin kitap. Şimdi bakın 40 bin kitabım var, 50 bin kitabım var. Yahu 50 bin kitabı nereye koyuyor bu insanlar? Onu da bir köşklerde mi, konaklarda mı, nerede?
Sende 30 bin var ama
Hayır efendim, bende 30 bin kitap yok.
2000 metrekarelik bir ev var.
Canım bir rafa kaç kitap girdiği bellidir. Neyse.
Yani
Bunların bibliografya yoluyla Rumca kitapları takip etmek çok kolaydır. Yani çok şeydir. Ama maalesef Ermenice'nin de gayet muntazam kitapları, hatta Ermeni harfli Türkçelerinde
Ermenice de öyle değil mi?
Onu sen yayınlamıştın galiba.
muntazam kitapları. Hayır.
Kataloğunu öyle bir şeyin var.
Hayır, ben kataloğunu yayınlamadım. Kataloğu İstanbul'da ikinci kez yayınlandı o.
Hikaye bir yayının vardı öyle.
Şimdi temin onlar destanlar için ayrı bir konu.
Hadestanlar.
aslında Turgut abi matbaa bizim topraklarımıza çok erken geliyor.
Evet, 15.
Yani ama Türk matbaası gelmiyor.
yüzyılda girmiştir.
Yani çünkü şey var. Gutenberg'den sonra matbaa Avrupa'da o öyle bir hızlı yayılmış ki İtalya'ya, Fransa'ya, Almanya'ya, İngiltere'ye 15.
Evet.
yüzyılda Avrupa'nın Avrupa'da her yere onlarca matbaa açılmış.
Matbaa açıldı ama matbaa açılınca bu sefer yasaklar başladı.
Tabii.
Endeksler çıkmaya başladı.
Tabii. Yani 15.
Ve yakmalar.
yüzyılda 30-35 bin
Burada
Şimdi şu müteferrikaya
arasında kitap basılmış.
yok edilen kitapların tarihi var.
başlayalım. Müteferrikaya başlayalım.
Yakılan ve mahvedilen.